Türkiye'de toprak oluşumu ve çeşitleri için Türkiye'de oluşan toprakların değerli arkadaşlar iki ihtimali var. Zaten dünya üzerinde oluşan toprakların oluşma mantığı içerisinde iki ihtimalle, e, mekana göre iki ihtimalle düzeltiyorum. Mekana göre iki ihtimalle toprak oluşur. Bir, oluşur ve bulunduğu yerin mekanında kalır. Yerlisi olur oranın. Başka yerden gelmemiştir. Oranın özel koşulları, oranın özgün koşullarını oluşturmuş bir toprağa dönüşecektir. Yerli topraklar adını alacaklardır. Ya da dış kuvvetler bu oluşmuş olan toprakları eğim doğrultusunda taşıyacak, taşıyacak ve eğimin azaldığı yerde kim bilir nerede ama bir şekilde biriktirecek ve orada başka bir toprak diyarı oluşturacaktır. Onlar da taşınmış topraklar olacaklar. Nihayetinde iki ana toprak grubu var değerli arkadaşlar. Genel olarak bir, yerli topraklar ve ikinci grup taşınmış topraklardır. Yerli topraklar değerli arkadaşlarım kaynaklarda, okullarımızda zonal topraklar diye adlandırılıyor gene. Taşınmış topraklar da zonal olmayan azonal topraklar olarak adlandırılıyor. Yerli toprakların bünyesinde iklim ciddi bir e, belirleyicidir. Ayrıca ana kaya da belirleyici olabilmektedir yerli kaya topraklarında. Yerli kaya toprakları için burada çizdiğim bir arkadaşlar kesitten almak istiyorum. Özellikle yerli kaya toprakları için söylüyorum. Şurada yerli kaya toprakları yavaş yavaş arkadaşlar şöyle çözülür. Yüzeyden itibaren çözülür ve yüzeyde şurada daha bir belirteyim. Eğer bitki atıkları kalabiliyorsa humus dediğimiz verimi arttırıcı bir organik katman olur. Bunlar tamamen buradaki bitkilerin çürüme süreciyle ilgilidir. Çayırdır, ağaç yapraklarıdır falan. Ayrıca kendi içerisinde toprak şöyle böyle bir katmanlar şeklinde, zonlar şeklinde oluşur arkadaşlar. Bitkinin, toprağın en verimli yeri de humustur. Bu yerli topraklar için tabii ki yaptığımız bu gruplandırma. Taşınmış toprakların bir niteliği de şudur. Taşınmış topraklar geçtiği yerlerin minerallerini toplar ve çeşitli yerlerden biriktirmiş olduğu, getirmiş olduğu mineralleri de birikim alanında bırakır ve mineralce zengin toprakların oluşmasına yol açarlar ki taşınmış topraklar genel karakter olarak verimli topraklardır. Çünkü bünyelerinde inorganik madde olan mineraller zengindir. Tarıma müsait topraklardır. Bu toprakların Türkiye'mizdeki dağılımlarına beraberce bakalım. Devam edelim.
Yerli topraklardan, zonal topraklardan başlıyorum. İlk toprak türümüz lateritler, sonra podzol, kahverengi orman toprakları, terra rossalar, kestane ya da işte kahverengi step toprakları ve çernezyom toprakları. En verimli topraklar olan çernezyom toprakları. Lateritler arkadaşlar nemli bölgelerde olur. Yıkanma belirgindir. Ilık ya da sıcak nemli bölgelerde oluşan toprak türüdür. Çok fazla yağış almalarına bağlı olarak aşırı yıkanmış, tuz oranı düşük topraklardır. Ülkemiz için hemen yağışlı bölgeye gidersem, ülkemizde lateritlerin en yaygın olduğu coğrafi bölge Karadeniz bölgesi olacak. Genellikle verimi düşüktür ama çay ve kahve tarımına, ki ülkemiz için söylüyorum, çay tarımına uygun toprak türüdür. Karadeniz'in özellikle Doğu Karadeniz ibaresini bulundurmakta fayda var. Batı'da çünkü podzol yaygın değerli arkadaşlar. Düzeltelim bunu podzol olarak. Şu, hatta bunu hemen silip biz bir podzol olarak düzeltelim. Evet. Podzol toprakları asitli, iğne yapraklı orman tabanlarında oluşan, özellikle Sibirya'da ve altmış derece enlemlerinde yaygın olan ama ülkemizin Balkan soğuklarına açık Batı Karadeniz dağ yamaçlarında oluşan toprağıdır. Batı Karadeniz'de yaygın, dağların yüksek kesimlerinde oluşur zaten toprak türleri. Kahverengi orman toprakları verimlidir, humusludur. Çünkü geniş yapraklı orman tabanlarında yaprak döken ağacın süreç içerisinde yapraklarının zeminde çürümesi ve humusa dönmesi sonucunda verimini kazanır. Orta Karadeniz'de yer yer, Güney Marmara'da ama Orta Karadeniz'de yaygın olan topraklarımız. Terra Rossa topraklarında iklimin yanı sıra değerli arkadaşlar zemin yapısı da, kayaç yapısı da bir e, belirleyici olmuş. Kalkerli araziler üzerinde oluşmuş topraklardır. Demir oksit oranları yüksek olduğu için, demir oksit oranları tekrar ediyorum yüksek olduğu için kırmızı rengini almışlardır. Ve gene zaten nerede kalker orada Akdeniz diyoruz sürekli olarak. Akdeniz bölgesinde yaygındır. Dağ olarak da Toros kuşağı diye aklımızda kalsın değerli arkadaşlar. Toroslarda bu dağlar, bu e, topraklara rastlanır. E, kestane renkli step topraklarına gelince humus bakımından çok da zengin değildir. Çünkü üzerindeki bitki örtüsü humus oluşturacak kadar zengin değildir. On biraz da ondan kaynaklanır. İç bölgelerimizde yaygın, özellikle İç Anadolu ve Güneydoğu'da yaygın olur. İç Anadolu, G D ama tüm İç Anadolu iç bölgelerimiz için böyle bir genelleme yapabiliriz.
Tahıl tarımına uygun, daha doğrusu tahıl tarımının yapılabildiği diye düzeltelim, bir toprak türüdür. Çernezyomlara gelince, çernezyomlar yaz yağışlarının etkisiyle, Türkiye için söylüyorum, yaz yağışlarının etkisiyle oluşan çayırın kısa süre sonra çürümesi, tekrar yaz yağışlarıyla yeşermesi ve çürümesi sonucunda oluşan bir bitki döngüsüne bağlı olarak humus oranı oldukça yüksek bir toprak türüdür. Humusun fazla olması, zengin olması da toprağın koyulaşmasına, renginin koyulaşmasına yol açmış ve humus bakımından dünyanın en zengin toprakları arasında sayılan toprağı oluşturmuş. Erzurum, Kars çevresinde, platosunda yaygın olan toprak türümüzdür. Tekrardan alayım. Lateritler Doğu Karadeniz'in, podzollar Batı Karadeniz'in, kahverengi orman toprakları geniş yapraklı ormanların olduğu Orta Karadeniz'in bazı iç bölgelerimizde uygun. Terrarosalar hem Akdeniz ikliminin ama biraz da kalkerin etkisiyle oluşmuş toprak türleridir. Kırmızı renklidir. Toroslarda yaygındır. Kestane renkli step toprakları ülke genelinde iç sahalar için tanımlanabilecek bir toprak türüdür. Ve gene son şekliyle çernezyom toprakları Doğu Anadolu'nun yaz yağışlarının etkisiyle çayır tabanında biriken oluşan çernezyom toprakları Erzurum Kars'ta dikkat çeker değerli arkadaşlar. Yerli topraklardan sonra taşınmış topraklarımıza bakalım. Azonal topraklara bakalım. Burada akarsu, rüzgar, buzul ve eğim süreci, bu dış kuvvetler ve bu etmenle taşınma olur ve eğimin azaldığı yerde birikme olur. Az önce adlandırdığımız gibi bunlar mineral bakımdan mineral bakımdan zengin topraklardır değerli arkadaşlar. Ülkemizde en yaygın şekliyle taşınmış topraklar için alüvyonları saymak gerekir. L diye adlandırılabiliyor. Akarsuyun taşıdığı çamurun birikmesi sonucunda oluşur ve hemen o zaman akarsuyun, akarsuların ve sel suların taşıyıp biriktirdiği verimli topraklardır diyeceğiz. Nerede birikiyordu bu alüvyonlar? Elbette ki ovalarda. Hatta özellikle Türkiye'nin delta ovalarının bir alüvyon deposu olduğunu da burada bir kez daha hatırlayalım arkadaşlar. Ovalarda yaygındır. Lösler kurak bölgelerde doğup rüzgarların taşıdığı Rüzgarların taşıyıp biriktirdiği verimli ovalardır. Oluşumu esnasında atmosferin yüksek katmanlarından yavaş yavaş çöktüğü için oluşumu esnasında ekinlere zarar verme ihtimali vardır ama e, toprakla bütünleştiği andan itibaren, zemine düştüğü andan itibaren değerli arkadaşlar verimli olur, faydalı olur. Güneydoğu Anadolu bölgesinde lös sahalarına rastlanır güneyindeki çölden dolayı. Morenler değerli arkadaşlar ağır buzulların zemine yaptığı basınç sonucunda aslında kayaçları kırması sonucunda oluşan irili ufaklı köşeli çakıllar şeklinde oluşan topraklardır. Bunlar buzul sahalarında oluşan toprak türleridirler. Türkiye'nin buzul göllerinin zeminlerine bakıldığında morenlere rastlanılacağını da rahatlıkla söyleyebiliriz. Kolüvyonlar var değerli arkadaşlar. Bunlar da dağların yamaçlarında çakıl ve alüvyonun bitişik olduğu, beraberce görüldüğü çakıllı topraklardır. Öncelikle Bozdağlar ve Aydın Dağları çevresinde bu tip toprakların sıklıkla oluştuğunu söyleyelim Aydın Dağları içerisinde ki o bölgelerde değerli arkadaşlar Aydın denildiği zaman aklımıza zaten incir geliyor. Daha çok o yamaçlarda çiftçilerimiz incir ekiyor ve hakikaten incire de çok faydalı olan bir toprak türü kolüvyonlar. Litosoller aslında tam toprak değildir değerli arkadaşlar. Çakıl yığınlarından oluşmuştur. O yüzden taşlı topraklar olur. Verimli olduğunu söyleyemiyoruz bunların. Eğimli arazilerimiz çok fazla olduğu için litosoller de var ülkemizde. Regosoller bir kum tüf bileşenidir. Tüf bir volkanik arazi e, malzemesi olduğu için de hemen dikkatimizi Nevşehir, Kayseri çevresine çekebiliriz. Kumlu tüflü topraklara regosoller denir. Bunlarda da nerede diyeceğiz? Nevşehir adını mutlaka analım. Volkanizmasından o çevrede ve Kayseri çevresi için. E, çiftçimizin üzüm ve patates ektiği topraklar bunlar. Ve verimli topraklardır değerli arkadaşlar. Ben şimdi bir de sizlerle gene e, bütün bu verdiğimiz e, toprak türlerini gene harita üzerinde de sizlerle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Çünkü harita hakikaten bizim bir rehberimiz durumunda. Harit, soruların da o anlamda aslında harita üzerinde gelme ihtimali de yüksek. İşte numaralayıp yukarıdaki numaralanmış alanların hangisinde diye. Orada haritamızda bir problem oldu. Önemli değil. Evet. Şöyle alayım. Bunu da silemiyoruz. O yüzden ben de silemiyorum. Kusura bakmayın. Evet. Evet, numaralayalım ya da işte belirtelim arkadaşlar. Tuz Gölümüzü de gene çizelim. Van Gölümüzü çizelim. Onlar bize aslında biraz referans oluyorlar yerleri yerleştirirken. Sağında, solunda, kuzeyinde, güneyinde. O yüzden pek çok şeyi Tuz Gölü'nün ve Van Gölü'nün sağında, solunda, kuzeyinde, güneyinde diye ayırabilirsiniz. Aklınıza çok daha rahat kalır değerli arkadaşlar. Lateritlerimiz neredeydi? Doğu Karadeniz'de olan topraklar şunlar lateritlerdi. Şu kuşak. Çaya uygundu falan. Hemen buraya burada bulunan toprak laterittir diyorum. Yıkanmıştır, çaya uygundur. Bu bir toprağımız. Gene Batı Karadeniz'de oluşan bir toprak türümüz daha. Bunu da aynı renkte gösterebiliriz. Batı Karadeniz'de iğne yapraklı orman tabanında oluşan toprak türü. Şöyle. Bu da podzol toprağı. Asitli, verimsiz toprak. O renkle gösterelim. Torosların Terra Rossa'sı. Şöyle Menteşe yöresine kadar da gidebiliyor arkadaşlar. Şu saha aslında neyse artık bunu belirtelim. Komple Terra Rossa topraklarıydı. Buradan da şöyle çıkayım. Terra Rossa. Kızıl renkli topraklar. Öyle boyamayı da bitirelim artık. Bir de e, çernezyomlar arkadaşlar. Şurada çernezyom toprak humusluydu. Değil mi? Şöyle çernezyom.
Step toprakları iç bölgelerde zaten şu muhit arkadaşlar kestane renkli değil mi? Şöyle S S şeklinde göstereyim. Step toprakları. Step diyeyim bir tane. Hepsine yazmaya gerek yok. Evet. Step topraklarımız genel olarak ve alüvyonlarımız daha çok kıyılardaydı. Deltalarda özellikle alüvyonlar yaygın. Ege'de çok yaygındı. Öyle alabildiğine ovaları arkadaşlar Ergene Ovası için gene alabiliriz. Sakarya Ovası için alabiliriz. Alüvyonları Bafra, Çarşamba için alabiliriz. Ve içeride olan ovaların pek çoğunda da zaten alüvyonlarımız var. Şu muhitte Güneydoğu'ya çölden gelen lös oluşumlarından bahsedelim. Türkiye'nin toprağı da bu şekilde değerli arkadaşlar.